Bugün sizlerle beraber e, Roblox oynuyoruz. Evet. Bugün bilgi yarışmasına katılıyoruz ve çok zeki olduğumuzu kanıtlayacağız. Evet, şimdi burayı...
Başlangıcı.
Evet, başlangıca gireceğiz. Bu arada yanında Zeynep var. Zeynep.
Tamam başladık. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Dur bir dakika, oyunun sesi çok fazla. Heh, tamam, bu iyi.
Ya bu niye bu kadar yavaş?
Hadi daha çok var. Hadi gel. Şimdi yeni yarışmaya başlayacağız. Ha, burada küçük muz var. Ha, küçük muz çok tatlı. Ha, küçük küçük. Bizde de sarı civciv var. Ha, yar yarışmacılar geliyor. Evet, Brain Game, beyin oyunu. Bizde yüz altın varmış. Bakalım kaç saniye? O az kalmış. Evet, biz kazanacağız. Yani ben kazanacağım.
Çok beklersin.
Hehehe. Ben çok zekiyimdir.
Abi takım olunuyor mu bu oyunda?
Yok bak. Şu alana geçeceğiz. Orada birbirimizle yarışacağız. Ben bu oyunu biliyorum. Bir kere izlemiştim videosunu. Ee, bilmediğimiz sorular varsa sallayacağız. Bazı cevapları biliyorum ben. Hadi bakalım gidiyoruz.
Şıklar mı oluyor yoksa kendim mi?
Şıklarla oluyor. Soruları kendimiz seçiyoruz. Yani soruları kendimiz seçiyoruz. Cevaplarını veriyoruz işte.
Pre-recorded on tape, but technically live for our studio audience, it's Shovelware's Brain
Evet.
Abi, abi birbirimize, birbirimize yardım edelim, tamam mı?
Game! There's that fruit that still hasn't given me that raise I've asked for.
Tamam. A <laughs> Düştü, muz düştü.
It's the dancing banana!
Evet, gidiyor. Yarışmamız başlıyor. Zeynep sen.
Muzun kendisi de. Ne oluyor?
Bilmiyorum da ne, neden İngilizce bu? Arkadaşlar benim İngilizcem yok. Ama soruları... Zeynep ilk soruyu sen seçiyorsun.
Merhaba, nasılsın?
Zeynep ilk soruyu sen seçiyorsun.
Tamam.
Saçma olmayan diziler, hatırlanabilir eklentiler, devletler hakkında konuşmak. Evet, hadi hadi. Hadi bir saniye.
Talking about states.
Devletler hakkında konuşmak.
The five Great Lakes.
Presler dur.
They sure are <laughs> great. But one of them is slightly less great, in my opinion. You see, all of the Great Lakes border the U S state of Michigan except one.
<laughs> Oğlum oyun çok güzel.
Which one could that be?
Bir şey diyor dış ses yukarıdan ama. Evet. Ee, salla Zeynep. <laughs>
I give up.
Aa, yanlış bildik. Aa, aa ben doğru bilmişim. Salladım tuttum. Like on Treo.
Ben bu oyunu hiç sevmedim zaten. İngilizce İngilizce şeyler var.
Salla Zeynep.
Talking about states.
Tamam, yine devletler hakkında konuşacağız. Devletler, devletler, devletler. Bu kategori.
To be liquid is to be in a state of matter where a substance has no fixed shape and matches the shape of its container, retaining a constant volume.
Sıvı olmak bir maddenin bas sabit bir şekilde sahip olma, olmadığı ve kabının şekline uymadığı bir durum.
You know, like water in a glass.
Bardaktaki su gibi biliyorsun.
<laughs> Which of these scientific elements is a liquid at room temperature?
Bu bilimsel elementlerden hangisi oda sıcaklığında bir sıvıdır?
Merkür.
Ee, Merkür bence de.
Merkür.
Neyse bilemezsek.
That works for me!
Aa, soruyu soran kız doğru bildi. Aa, ben de doğru bildim. Zeynep sen de doğru bildin. Şu an en çok ben varım.
En az da ben.
Üzülmesin. Aa, soruyu ben seçiyorum.
Doğru düzgün bir soru seçelim.
<laughs> Tamam tamam. Evet. Hmm. Saçma olmayan diziler. Hadi seç. Seçemiyorum. Ha, seçtim.
Talking about states.
Lan ne oldu? Devletler. Neyse. Gurun.
I did it! <laughs> I made it! I finally dug a tunnel all the way to Tahiti.
Başardım başardım sonunda.
Huh, I'm free. I...
Tünel kazdım.
Oh, wait. No, I'm back in the studio. Must have made a wrong turn at Albuquerque. Yeah. Hey, where is Albuquerque anyway?
Ee, hangi ay? Tennis. Zeynep salla tennis. Lan tennis seçtim ha. Aa, yanlış bildik. Ay, herkes yanlış bilmiş. Ana lan.
Ben de, ben içinden Meksika dedim, sen inadına tennis yaptın.
Kira. Zeynep tekrar sen seçiyorsun soruyu. Ya devletler olmasın ya.
Evet, sıkıcı. Saçma olmayan diziler.
Nonsense, non sequiturs.
Saçma mı? Takıl tuhaf olmak üzere.
Only the power of what can stop the beast?
Sadece yaratığı durdurabilmek şeyin gücü mü?
Hmm.
Ee, arkadaşlık.
Tuvalet.
Ana aramıza yeni bir kişi katıldı. Cap. Aa, yanlış bildik. Aa, yanlış bildik. Aa, kimse doğru bilmemiş. Müzik. Arkadaşlar durdurabilmekse para diyecektim. Ee, ben mi soruyorum? Ha yok. Öbür kız soruyor. Saçma olmayan diziler.
Nonsense, non sequitur.
Bu ne la? Ne bu? Arkadaşlar bu arada like atın. Onu söyleyeyim.
Abone olun.
Evet. Like atın, abone. Bu ne la?
The Friendly Burger Little Friends Meal. Except for the toy, because I want the toy, so I'm keeping it.
Oha. Oha, oyuncak hari.
It came with apple slices, though, and I don't really like apple slices, so you can have those.
Reklam yapıyor şu an kucuk muz.
Yeah.
Onu sor.
Bonus ödüller, ödülleri her zaman çok heyecan vericidir. Bu soruyu doğru bir şekilde cevaplayacağım.
You're locked in a room and must play a game to escape.
Bir odayı kilitlesin ve kaçmak için bir oyun oynamalısın.
I know you don't like smelly smells, beetles, and bugs.
Kokmuş kokular, böcekleri ve böcekleri ne?
If you can't fold a pile of t-shirts just like they do at Old Naval, what state of matter will the room slowly fill with?
Tamam bir dakika.
Make your choice.
Ee, seçimini yap. Plazma. Plazmaydı. Ben bu ben bu soruyu biliyorum. Plazma. Ben duydum arkadaşlar. Aa, yanlış bildi. Aa, ben de yanlış bilmişim. Kimse doğru bilmemiş.
Abi gazdı.
Plazmaydı.
Bak ben onu yapacaktım.
Ama Zeynep ben bunu hayır, ben seçim bilim kuralı.
Bilim.
Bilim kuralı. Hadi bilim, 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 bilim.
Science rules.
Evet arkadaşlar bilim soracağız.
What is the largest organ of the human body?
Bilim söyleyeceğiz. Ama ben bunu önceki soruyu ben biliyordum.
I want to know for, um, reasons.
Plazmaydı.
Gazdı. Yok gazdı.
Ee, ne, ne? Arkadaşlar mide. Mide Zeynep. Çünkü body diyor. Z mide. Mide. Aga ben seçemedim. Ay yanlış bilmişim. A. Cilt mi? Bay banana. Brokoli. Size karşı olan ihtar. Neden? Evet. Her yaştan çocuklar için eğle, eğlenceli ve eğlenceli oyun. Tamam. Arkadaşlar şimdi yeni gelen çocuk soracak. Hadi şu a, spor karşı.
Sports Mix.
Muz bozulmaya başladı ya. Bozuk muz.
In case you thought baseball couldn't have any more rules, apparently the pitcher can only do very specific motions while on the mound, the intricacies of which we do not have the time to explain in a single question.
The ses de bozulmaya başladı oğlum. Bir Türkçe bir İngilizce konuşuyorlar. Bu sefer doğru cevap vermemiz gerekiyor Zeynep. Çünkü biz çok zekiyiz.
Anyways, in baseball, what is it called when the pitcher does an illegal motion on the mound?
Lan ba basabal e, sallayacağım. E, abal. Abal. E,
Ben yine cevap veremedim.
soruyu soran çocuğu. Ah, ana kimse bilememiş lan. Zeynep soruyu sen seçiyorsun. Doğru bilmen lazım. Abalmış.
Ben onu yapacaktım ama neyse.
Hatırlanabilir eklentiler.
Memorable events.
Etkinlikler.
E, etkinlikler her neyse.
Evet, bazıları tüm medeniyetin hala yazmakta olduğunu
After a series of very interesting time travel-related incidents, you've just missed it.
çok ilginç bir zaman yolculuğu ile ilgili dizi olaydan sonra sadece kaçırdın bin dokuz yüz
I'm stuck in the early nineteen hundreds and need to get myself a ride. Something cheap. Oh, you know, cars are probably pretty early in their development in this time period.
bir şey okuyacağız var ya.
What's the first affordable car?
Ee, gene tüketiciler için uygun fiyatlı otomobil nedir? Ee, Volkswagen Beetle.
Model T. Model T.
Volkswagen Beetle. Aa, doğru bildin.
on puan.
Aga be. Ama Volkswagen Beetle yani.
<laughs>
Ben niye Volkswagen Beetle seçtim?
Model T, Model T, Model T.
Model T Tesla'yı.
Doğru cevap Model T. Ha, buna geçelim.
Aga be.
Şu kızdan önüne geçtim.
İleri zekalının e,
Şu anda birinci abim, ikinci ben. Bunlar da üçüncülüğü paylaşıyor.
yani. <laughs> Birinci benim. Haha.
Bir kategori seçin. Kim seçiyor? Oradaki kız seçiyor.
Benim yanımdaki kız.
Kız. <laughs> Kız.
Sports Mix.
Spor karışımı.
Korkar. Lan kız gitti. <laughs> Kız gitti.
<laughs>
Okay, guys, check this out.
Ee ne, ne olacak şimdi?
I have a new strategy that will totally turn the sport of basketball on its
Üç kişi kaldı. Benim yerim boş kaldı.
Ben
head. Instead of dribbling the ball like everyone else, I will simply pick it up and run
şumuz önüme geç.
Spor karışımı basket diyor.
down the court to the basket.
Basket ya basketbolla alakalı.
Here I go.
Here I go.
What? Oh, come on, what?
What? What?
What could I have possibly done wrong there?
İngilizcem yok aga benim. Ee,
Um, bu da.
ben senin seçtiğin yandakini seçtim. Muz mikrofonu boşuna tutuyorum bu game'i.
Bogey.
Aa doğru bildim.
Kafayı yiyeceğim.
Hehe ben çok zekiyim adamım benim.
Ben sen söylemiş miydin bana?
Yo.
Ben seçtikten sonra söyledim.
Adamım e, bahçe çeşitli.
Sen seçiyorsun.
Bahçe çeşitliliği. Bahçe çeşitliliği.
Trains, planes, and automobiles.
Bu ne lan, ben bilmiyorum ki bunu. Muz bozulmaya başladın sen.
Which of the following train-related world records does Switzerland not hold?
Seni dolaba koyacağım. Sonra da e, bozulmazsan yiyeceğim.
Bakalım birinci turun galibi kim o?
Ee, en baştaki. Bence en baştaki de Zeynep sen farklı seçebilirdin. Ben çok zeki olduğum için yirmi beş I Q'yum.
You stop that.
Aa yanlış bilmişim. Aa yanlış bilmişim. Nasıl lan? Aa bu ne? Bu ne lan, ben mi kazandım? Aa ben kazandım.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bu ekran çıkınca ben kazanmış oluyorum galiba. Ha yok kazanmamıştım. Aa kazandım galiba. Hani?
This brand new V H S player.
V H S Play kazandım galiba.
Crafted by a secret brotherhood of artisans who refuse to give up the videotape format, this sleek new V H S Player features all the modern quality of life features you expect.
En zeki ben olduğum için. <laughs> Evet arkadaşlar. Benim kazanmamın şerefine alttan abone olun butonuna basın.
Play button, record button, even a rewind button. It even has a failsafe for if it starts to eat your tape.
Çünkü ben kazanacağım. Ha ha ha.
The instant it recognizes a tape is being eaten, it incinerates the entire thing.
Bir dahakine Zeynep kazanır inşallah. E, niye bozdunuz?
Bam! No more tape eating.
Bozuk kumanda.
<laughs> Isn't that great?
Niye bozdunuz?
<laughs> Bir de
Be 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 be. Winner'di. Aa, ben kazandım. İşte bu.
You did it! You got the biggest brain of all!
<laughs> Başkaymışım
Thank you all for watching another fantastic episode of
Abi sana alkışım.
<laughs>
Shovelware's Brain Game. We'll be right back with more after the break.
Bunu ben alkışlamadım. Kendisi.
Check out the gift shop while you wait.
Bunu da ben alkışladım.
Herkes beni alkışlıyor.
Shovelware's Brain Game is brought to you by the Admiral Electronic Catalog.
<laughs> Yarışma kazandım, yarışma kazandım, yarışma kazandım, yarışma.
People still buy things from product catalogs,
Hadi görüşürüz Muz. Bay bay.
Abi ben bu oyunu hiç sevmedim abi.
right?
İğrenç bir oyun.
Neyse. Zaten videoyu da bitiriyorduk. Umarım eğlenmişsinizdir. Hatta like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben hiç eğlenmedim.
Görüşürüz.